Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kombin önerilerinde bulunacağım. Özellikle de partilerde hani böyle birazcık tipin cool olunca herkes sizde kanka olmak istiyor ya. İşte ben de şimdi sizlere partilerde herkesin sizinle kanka olmasını sağlayacak önerilerde bulunacağım. Umarım beğenirsiniz. Yani ben çok beğendim açıkçası kombinleri. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu arada haftalık Süperstar hediyeniz var. Onu almayı sakın unutmayın. Blogumuza girerek bulabilirsiniz. Hediye ne acaba? Yok, göstermeyeceğim. Hadi girip siz bakın. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Önceki videoyu izlemeyenler için. Burada Eda Stardoll'a sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Şimdiden 60 tane soru gelmiş bile. Ben onların bayağı bir kısmını düzenledim. Aynı olanları tabii yazmadım. Bu şekilde siz de buraya ne diyor? Anonim diyor mesela. Yani anonim olarak da sorabilirsiniz. Anonim olarak yani sormak ne demek derseniz, eğer bir Google hesabınız yoksa o zaman anonim olarak sormuş oluyorsunuz. Tabii takip etmeyi unutmazsanız şuradan, neredeydi geliyor? Evet, şuradan çok memnun olurum. Şimdi kombinlere başlayalım. Evet arkadaşlar, ilki bu şekilde direkt üstüme giydirdim. Şunu da takayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Nereden almışız ürünlere bakalım. Bunu bakın By Malina diyor oradan. Daha sonra şöyle bir kolye var. Ben bunların size markalarını da göstereyim. Fiyatlarını da görüyorsunuz zaten. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bunu nelly.com mağazasından aldım. Bu arada bilmeyen arkadaşlarımız için şu an mağazada indirim yok. Royalty olduğum için ürünlerde böyle çok ufak bir miktar indirim oluyor. Örnek işte 15 SD'lik bir ürün 14 SD'ye düşüyor. Yani öyle çok büyük bir fark yok aslında. Ürünleri gösteriyorum. Kolyemiz bu şekilde. Bakın kemer Star Coins'li, pantolon Star Coins'li, çantada Star Coins, ayakkabı SD ile. Bir daha giydiriyorum. Fiyatları, mağazayı gördünüz arkadaşlar. Ya gayet bakın gördüğünüz gibi cool bir kombin yani. Böyle cool bir kombin yapmak için Royalty mağazasına, işte süperstarların alışveriş yaptığı mağazalara ihtiyaç yok. Çoğu parçada Star Coins'li gördüğünüz gibi. Evet, tekrardan giydiriyorum. Şimdi buradaki bu gözlükleri ve küpeleri neden tuttum? Bu ayakkabı neden var? İstiyorsanız bu ayakkabıyla da çok güzel bir kombin oluyor. Ama ben bu ayakkabıyı tercih ederim. Altında da şöyle gold bir detayı var. Gördüğünüz gibi takılarla, kemerle uyum sağladı. Bunu takmak istemiyorsanız, hani bence bununla daha güzel oluyor ama eğer siz bunu takmak istemiyorsanız onun yerine de şunu önerebilirim. Star Coins'li istiyorsanız bakın.
Yine çok şık oldu. Hatta bu gözlükle de bu ayakkabı çok güzel uyum sağlayabilir. Şimdi bunu çıkarıyorum. Bunu da ben çok beğendim bu kombine. Bir dakika, takamadım. Ya şöyle başa da koyabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Biraz da sizin saç şeklinizle ilişkili bu şekilde olabilir. İstiyorsanız şu takıları bakın. 5 SD sadece. Şunu da takabilirsiniz. Ekstradan bunu da takabilirsiniz. Hatta böyle daha güzel oldu bence. Evet. Bence böyle çok güzel bir kombin yapmış olursunuz. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de diğer kombinimize geçtik ama bu defa ben değil başka birisi var. Nuska 495 diye birinin üstünde göstereceğim. Kombin aslında böyle değildi. Bayağı bir farklılık vardı. Ya bayağı da demeyeyim de şu ceket farklıydı. Şu çanta farklıydı. Onun yerine bazı ufak değişiklikler yaptım ben. Bu şekilde giydirmeye karar verdim. Hatta albümüme de kaydediyorum. Evet, kaydettim. Böyle bir kombin yaptım arkadaşlar. Hepsini mağazada bulabilirsiniz. Ay, çantayı giydirememişim. Evet, bu şekilde. Şimdi nereden hangi ürünler hani ne kadar ona bakalım. Bakın mağazada var 12 SD. Daha sonra bu ceket mağazada var. Bu pantolon mağazada mevcut. Bu kemeri zaten hala sizde yoksa mutlaka alın. Daha sonra arkadaşlar bakın bunu taktım. Çok hoşuma gitti. Hatta bende yoktu. Satın alacağım. Bu bakın 14 SD. Daha sonra bu ayakkabı. Daha deminki ayakkabı. Bende de yok bu. Bunu alacağım en kısa sürede. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aşırı pahalıya kaçmadan, hiçbir süperstar'a özel ürün olmadan gayet güzel, cool bir kombin yaptık. Tabii siz ceketi değiştirebilirsiniz ya da kendi evinizde olan bir ceketi kullanabilirsiniz. Yine takıları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama genel olarak böyle bir kombin yaptım. Tabii çantada bu. Bu kombinimiz de böyleydi. Şimdi bir tane daha güzel bir kombin önerisinde bulunacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yine siyah ağırlıklı. Şöyle fiyatları yine gösteriyorum. 11. Arkadaşlar bu parçayı eğer almadıysanız mutlaka ama mutlaka alın. Çok güzel bir parça çünkü. Hani belki görmemişsinizdir. Bu şekilde bunu da mutlaka alın. Neyse ben tekrar giydireyim. Şöyle üstünde fiyatları göstereyim. Hani hiç kombini bozmayayım. 10. Daha deminki takı 9, 12, 15. Bu Star Coins'te 97, 5, bu da 12. Bu şekilde arkadaşlar böyle çok asil buldum ben bu kombini. Bu kombini de tavsiye ederim. Özellikle partilere falan gittiğinizde hani bayağı cool duracak. Bu eteği beğenmediyseniz şu etekle de çok güzel oluyor. Yine aynı şekilde bunu beğenmediyseniz diğer tarafa bakan ve daha ucuz olan Bu şapkayı ya da bereyi de kullanabilirsiniz. Şimdi de yine başka bir kombin, yine başka bir kullanıcıdayız. Bu şekilde arkadaşlar, ben ufak değişiklikleri yaparken çok beğendim bu kombini. Şu altındaki pantolon hariç, bir de ayakkabı hariç ama ona benzer bir ayakkabım var. Bende de bu parçalar mevcut. Sanırım ben de böyle bir tarz yapacağım. Size nereden alındığını göstereyim. Böyle genel halini gördünüz. Bu 17, 14, 5, 86, 16. Çıkartamadım. 12 miydi? 6 liraymış bakın. Bayağı ucuz. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani çok pahalı değil yine. 12 level bir hesap kassanız çok rahat bu kombini, hatta gösterdiğim diğer kombinlerden birini de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yine başka bir kullanıcının evindeyiz. Onun da kombini çok güzel. Hemen gösteriyorum. Önce şöyle bir genel halini görün. Hani sürekli siyah siyah giyinmekten sıkılan arkadaşlarımız için çok güzel bir öneri. Ben yine mağazada olan ya da sizde kesin olan ürünlerle değiştirdim. Mesela gözlüğü farklıydı. Şu Star Puan gözlüğünü taktım. Zaten bu gözlük her şeye uyuyor. Ben bu gözlüğü çok seviyorum. Mağazadaki çoğu gözlükten de çok güzel. Şöyle bir kolye. Ay pardon, bu değil. Şöyle bir kolye. Çıkartamıyorum. Bu da değil. Şöyle bir kolye kullandım. O da 100 Star Coins. Yine mağazada mevcut. Film Teori mağazasında bunu kullanabilirsiniz. Bakın bu It Girls mağazasında. Yani anca böyle bu kadar güzel kullanılabilirdi bence. Hele şu elbise. Ya bunu normalde hani bilmiyorum, düz elbise olarak ben bunu giymem. Ten rengi çünkü. Mağazada mevcut dediğim gibi. Ama bu kombinle harika olmuş. Yine bu da mevcut. Hem de Star Coins'li. Bu da çok güzel bir ürün. Bunu daha demin göstermiştim ilk kombinde galiba ya da ikinci kombinde. Bakın sadece 5 SD. Bedava gibi gözükebilir. Bu geçen haftanın Süperstar hediyesi olduğu için bedavaydı. Bunun da fiyatı bilmiyorum ama 10 SD'ye kadar bir şeydir. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kombin olmuş. Ve bu da son kombinimiz arkadaşlar. Yine çok cool bir kombinle karşınızdayım diye düşünüyorum. Daha doğrusu başka bir arkadaşımızın evinde olduğum için o karşınızda. Bir de bu arka planı bir arkadaşımız soruyordu. Bunu almak için SS olmak gerekiyor mu falan diyordu ama henüz ona bakamadım. Biliyorsanız siz yorumlara yazarsınız. Mağazada mevcut mu? Kaç SD'ye satılıyor? Şimdi biz kombinimizi inceleyelim. Bakın yine bu şekilde bir kombin. Zaten şu ceketi alıp yani cool olmamak mümkün mü bilmiyorum. Tabii çok yanlış bir tercih yaparsanız bununla bile cool olamayabilirsiniz.
Evet, bu ceket çok güzel. Fiyatı da 24 SD. Daha sonra şu 12. Bakın yine Star Coins'li bir kemer. Ya mağazada Star Coins'te çok güzel kemerler var. Hani çok fazla SD vermenize gerek yok o yüzden. Bu pantolon. Bu pantolon 14 SD ama siz bunun yerine Basic mağazasındaki Star Coins'li mamcinleri de tercih edebilirsiniz. Daha sonra bu çanta 17 SD. Birazcık pahalı olabilir ama güzel uyuyor. Bir de bu ayakkabı 6 SD. Ben bu ayakkabıyı ilk görünce pek beğenmemiştim. Hani buna para bile verilmez diye düşünüyordum. Sonra mağazada denedim. Hoşuma gitti. Yani çok yanlış düşünmüşüm. Onun yerine yine aynı fiyatta şöyle bir topuklu da kullanabilirsiniz. Hani topuklu ayakkabı, bu tarz topukluları kullanmayı sevenler için diyorum. Ama bana kalırsa bu ayakkabı daha güzel. Örneğin bu ne kadar tutmuş? Şimdi ona bir bakacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir kombinin maliyeti 79 SD. Bu ne kadardı? 130 SC. Birazcık pahalı gelebilir ama 12 level kasıp kendinize bunları hediye yollayabiliyorsunuz sonuçta. Bir de kendiniz için hani sonuçta kendinize yapıyorsunuz bu iyiliği. Cool gözükeceksiniz. Bence değer yani, öyle aşırı pahalı değil. Yani bir tane fake hesapla bu işi çok rahat halledersiniz. 12 levellik bir hesapta ortalama 93 oluyor ama 90 SD olduğunu varsaysak geriye 11 SD'niz bile artıyor. Onunla da istediğiniz bir dekor ürününü falan alırsınız. Yani dediğim gibi hani kendinize sonuçta alıyorsunuz. Kendiniz için de birazcık uğraşın, ne olacak ki? Bu var mı mesela? Yok. Ona bakıyorum. Yani ben de sevdim şu dövmeyi. Bu da yok sanırım. Aynen, bu da yok. Kendinizdeki dövmelerden kullanırsınız ya da bu kombini dövmesiz kullanırsınız. Zaten bu kolundaki kapanıyor. Şuraya da bir dövme koysanız da olur, koymasanız da olur. Buraya bir kolye kullanırsınız. Yani ufak tefek farklılıklar yaparak gayet gördüğünüz gibi cool, şık olunabiliyor. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Çekmem ne kadar zaman aldı derseniz yaklaşık şu an saate bakıyorum. 1 saat 10 dakikamı aldı. Editlemekte bir 45 dakikamı alsa, daha sonra editin tamamlanması için de bir 20 dakika bekliyorum. YouTube'a atmak için de bir yarım saat 20 dakika sürüyor. Yani siz toplayıp hesaplarsınız bir videonun ne kadar zamanda çıktığını, yani bu videonun ne kadar zamanda çıktığını. Süresine göre diğer videolarda değişebiliyor. Şimdi bu video birazcık hani ham haliyle söyleyeyim uzun oldu ama ben bunu kısaltacağım. Sıkılmamanız için. Böyle arkadaşlar, umarım yani siz de bu emeğe karşılık bir tane like, bir abonelik yaparsınız. Bir de yorum yaparsınız umarım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.